Evet arkadaşlar, şu an size gebelik testi nasıl yapılır onu size göstereceğim. İlk başta eczaneye gidip söylüyorsunuz, işte gebelik testi istiyoruz diyorsunuz. Ondan sonra bu kabın içinde şöyle bir şey çıkıyor. Şöyle bir cihaz çıkıyor. Bunu yere indiriyorsunuz ve bu kap sayesinde e, <clears throat> kendisini hamile zanneden bayan bir miktar idrar alacak bir kaseye. Bu çubuk sayesinde biraz idrarını şey yapacak, alacak. Şimdi böyle şey yapıyoruz. Evet, idrarı aldı ve aldığımız idrarı bu küçük tarafa 1 2 1 2 3 3 kere damlatıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra biraz bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Burada iki çizgi olduğu zaman yani bayan hamiledir büyük bir ihtimalle. Eğer ki tek çizgi ise hamile değildir anlamına geliyor. Bu videoyu size yardımcı olmak amacıyla çektik. Yardımcı olabildiysek çok sevindik. Bu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygı ve sevgilerimizle.